Skype yayınımız var, stüdyo konuğumuz var. Ama önce futbol diyoruz. Futbol tabii hepimizi ilgilendiriyor. Ozan Zeybek, Fotomaç Gazetesi'nin yazarı. Hoş geldiniz.
Günaydın Tahir.
Günaydın. Dün gece A Spor'dan böyle 4-5 saatlik uykuyla <laughs> tekrar Beyaz TV'ye bizi kırmıyor sağ olsun Ozan Zeybek.
Evet. Evet.
Evet, futbolu konuşacağız dedik sevgili dostlar. Futbolda neler oluyor? Önce Galatasaray'dan başlayalım. Galatasaray Başkanı'nın sert açıklamaları vardı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'a. Görüntüyü de ekranlarınıza verelim. Neydi durum son olarak?
Tahir, aslında Galatasaray Başkanı da camiası da bu konuyu kapattı.
Evet.
Yani bu geçen haftanın konusuydu. Ama hala gündemde sıcak tutmaya çalışanlar da var. Başkanın ağır eleştirileri vardı. O zaman da söyledik. Geçen hafta senin programında söylemiştik. Biraz da dilimin ayarını tam tutmak istiyorum. Haddimi aşmak istemiyorum. Başkana gaz verenler var diyorum. Başkan konuya hakim olmadan çıkıyor. Yani ben sana diyorum ki biraz sonra yayına çıkarken bunları oku veya bunlar üzerine dur. <clears throat> 3-5 dakika konuşuyorlar. Başkanın böyle çok ağır eleştirileri vardı. Bunlar oldu. Dedik ki Fenerbahçe'de güzel bir cevap verdi. Kanıtlı cevaplar verdi. Türk futbol tarihinde ilk defa alıyor.
Kanıtlı.
Kanıtlı, videolu. İşte başkan bana bunlar bunlar söylendi, bunlar bunlar yapıldı dedi. Fenerbahçe kulübünün de bir yöneticisi oturmuş Fenerbahçe TV'ye. Başkanım siz ne demiştiniz? Bunu demiştiniz. Buyurun bakın. Sizin söylediğiniz yanlış. Yalan demiyor ama. Güzel bir şey. Galatasaray Başkanı'na yalan beyanda bulunuyorsun demen.
Olmaz.
Evet.
Olmaz.
İşte bu şekilde o olayı kapattılar. Artık biz de fazla deşmeyelim. O olayı geçelim.
Deşmeyelim. Diyelim.
Evet.
Şimdi Cenk Tosun'u hemen verelim arkadaşlar. Nazar mı değdi Cenk Tosun'a? Beşiktaş'a geldi, imzaladı, maça çıktı ve sakatlandı. 2 hafta doktorlar diyor ki oynayamayacak Beşiktaş kulübü Cenk Tosun'un.
Evet. Beşiktaşlı futbol severler 2 haftayla Cenk Tosun yırtarsa sevinsinler. Çünkü bazı şeyler var. Kronik hale gelmesinden ben korkarım. Mesela Abubakar'da da vardı bu. Abubakar yırttı, oynuyor şu anda. Tabii nereye kadar devam eder, nereye kadar gider bilmiyoruz. Cenk Tosun geldiğine ben de çok sevindim. Ekranlarda da bunu söyledik. Beşiktaş'la özleşmiş bir isim. Yani başka bir kulübümüz alsaydı, geçici olarak da transfer etseydi veya kiralasaydı bu kadar yakışmazdı. Beşiktaş'ın oyuncusu, adı da Beşiktaş tarihine geçmiş bir oyuncu. Özellikle transfer piyasasında, yani Beşiktaş onu çok büyük bir paraya satmıştı. Belki de rekor, bir yerli oyuncuyu o paraya satmak rekordu Beşiktaş adına. Bu işlerde çok dikkatli olmaları lazım. Aynı sakatlığından, aynı bölgeden bir oyuncu sıkıntı yaşamaya başladığında acele ettirmemek lazım. Biraz sonra Fenerbahçe'ye geldiğimizde de bu konuya değineceğim. Niçin? Mesela haftalardan beri oynamayan bir Gustavo var. Geçelim böyle yavaş yavaş Fenerbahçe'ye istersen.
Tamam.
Bağlayalım Cenk konusunda. Mesela Pelkas son haftaların, bu sezonun en formda oyuncusuymuş gibi görünüyor.
Birkaç maçtan beri oynamıyor. Sakatlığı var. Herkes bana soruyor şimdi burada spor programlarında da konuşuyoruz. Pelkas bu hafta 11'de başlar mı? Yani bu konularda baskıcı veya istekli olmamak lazım. Pelkas'ı 11'de başlatırsa Fenerbahçe takımı hata yapar. Daha sakatlıktan yeni çıkmış bir oyuncu. Zaten birkaç hafta oynamayan oyuncu hemen oyunu almak, 90 dakikanın tamamına yaymak çok zor. Önümüzdeki hafta Trabzon Fenerbahçe maçı olduğu için Pelkas bu hafta ilk 11'de başlamaz ama oyunun ilerleyen bölümlerinde süre alır diye düşünüyorum. Fenerbahçelilerin en çok merak ettiği isim İrfan Can ve Gustavo.
Evet.
Pazar günü Göztepe ile oynuyor Fenerbahçe.
Fenerbahçe çok zor bir maç ama.
Evet. Çok zor.
Göztepe'de öyle kolay lokma değil yani.
Kolay lokma değil. Göztepe kanadına bakacak olursak Göztepe'nin de önemli eksikleri var. Daha böyle oyunu domine edebilecek bir karakter sergileyen sistemi de yok. Saha içinde 90 dakika içine baktığımızda. Ben Fenerbahçe Göztepe maçına Fenerbahçe'yi favori görüyorum. Yani haftalardan beri eleştiriyorum. Şöyle şu eksikleri var, bu eksikleri var diyoruz.
Yani Erol Bulut'u sürekli eleştiriyordunuz.
Evet, o konudan konuya geçiyoruz ama şunu kapatalım ilk önce. Bu hafta Göztepe, haftaya Trabzon deplasmanı var Fenerbahçe'de. Gustavo ve İrfan Can iki maçta da yok. Yani diğer haber kaynaklarında Gustavo yetiştirilmeye çalışıyor, oynayacak falan, bunlara kesinlikle inanmayın. Gustavo ve İrfan Can iki maçta da yok. Fenerbahçe Gustavo'suz bir sistem oluşturmak zorunda. Haftalardan beri eleştirdiğimiz bir Fenerbahçe yapısı var. Fenerbahçe'nin teknik adamı var. Şunu söylüyorum artık, felsefeyi değiştirdik. Ne demiştik? Geçen haftaki maçta radikal bir karar alınabilir Karagümrük'e kaybederse diye. Yine kuş taşa taş kuşa değmeden Fenerbahçe sıyırdı. Bir mucize gerçekleştiriyor. Güzel oynamadan maç kazanan bir Fenerbahçe var.
Ya galip geliyor bakarsan.
Sen bana diyorsun nasıl eleştirirsin? Tahir diyorsun. Tahir sen bana bunu söylüyorsun. Ozan nasıl eleştiriyorsun?
Söylüyorum.
Yani adamlar lider diyorsun. Yani lider derken avaraj da yok. Hemen oradan sesler duymaya başladım. Birisi diyor ki Galatasaray lider. Hayır. Aynı puandalar. Önemli değil. Eleştiririm. Göze hoş gelen bir oyun yok. Yani şimdi Beşiktaş'ın oyununa bakıyoruz. 90 dakika bize heyecan veren, maç bitmesin ya, biraz daha uzasın, biraz daha izleyelim, aksiyonu bol olan bir maç izliyoruz. Galatasaray'a bakıyorum aynı şekilde. Trabzonspor sezon başında tökezledi, ne yapar ne eder dedik. Abdullah Avcı isminde bir teknik adam geldi. İşin rengini değiştirdi, her şeyi, seyrini değiştirdi. Nereden nereye getirdi? Bak ön plana kimler çıkıyor? Beşiktaş'ta Sergen Hoca, Galatasaray'da Fatih Terim, diğer tarafta Abdullah Avcı.
Trabzon'a geleceğiz. Evet. Evet, doğru söylüyorsun Fatih Terim gerçeği. Ama Fenerbahçe'nin teknik direktöründen memnun değilim diyorsun.
Ama Fenerbahçe'de hayır. Memnun değiliz. Ha, memnun değiliz. Bu hafta ya Tahir hep aynı soruyu soruyorsun.
Kişisel bir kininiz yok değil mi? Hep soruyorum da soruyorum ama sen de sürekli her geldiğinde adamı şey yapıyorsun.
Ha, yok tanımam.
Hani Erol, ben Erol Bulut'u tanımıyorum.
Ben Fenerbahçeliyim Tahir.
Hayatımda görmedim.
O yüzden böyle şey yapıyorum.
Niye bir yazarın çıkıp takımı mesela Ahmet Çakar, Erman Toroğlu çıkıp da ben şu takımlıyım diyor mu Ozan Zeybek?
Takımımın şampiyon olmasını istiyorum. Sen öveni gördün mü bugüne kadar şeyi? Fenerbahçe teknik adamını. Süper bir teknik adam, imreniyorum. Benim takımım başında olsun diyeni gördün mü?
Yok, görmedim. Hayır, görmedim. Görmedim.
Sen Beşiktaşlısın değil mi?
Evet, Beşiktaş.
Senin takımını çalıştırmasını ister misin?
Ki Erol Bulut'un mu?
Evet.
Başarılı olursa isterim canım.
Yani biz, bak ben diyorum ki ben kendi, evet he.
Ama başarılı olduğunu zannetmiyorum Fenerbahçe. Ama şöyle bak Ozan Zeybek, bak ben burada futboldan anlamam. Ben açık, ben siyaseti daha iyi biliyorum ama estağfurullah.
Evet. Yok maşallahım var. Bizden daha iyi anlıyorsun. Hangi maçı sorsam senin söylediğin skor tutuyor. Biz burada yıl gazetede yazıyoruz.
<laughs> İddia oynasak vallahi.
Spor gazetesinde. Hep senin söylediklerin çıkıyor.
Yo sen de öyle geçen Konyaspor yenilirse dedin, teknik direktöre güle güle derler dedin. Hemen ben seni aradım hatta telefonla.
Evet.
Neyse burada birbirimizi övmeyelim. İzleyiciler diyecek ki ne oluyor ya bunlar. Şimdi şunu diyorum ben. Erol Bulut'u tamam ben de kabul ediyorum senin gibi çok başarılı değil ama hani bakarsan abi skora Fenerbahçe şu an birinci sırada yani bir ya da iki.
Birinci sırada. Ama ben de Fenerbahçelilere diyorum. Şimdi Fenerbahçeli arkadaşlar, ben de Fenerbahçeliyim. Siz maçı rahatlıkla seyrediyorsanız, zevk alıyorsanız oynadan oyundan, Beşiktaş'ın oynadığı oyunu kıskanmıyorsanız, Galatasaray'ın oynadığı oyunu kıskanmıyorsanız, düşüşten gelip arkadan koşup gelip senin ensene yapışan Trabzonspor'a imrenmiyorsanız, ben yani burada fazla detaya da girmeyelim artık, şey yapmayalım.
Almıyorlar. Evet. Girmeyelim tabii. Perşembe akşamı bir kız arkadaşım aradı telefonla beni. Tahir dedi lütfen beni kırma. Trabzonspor Başkanı onun çok yakınıymış. Bir İstanbul'da bir otelde yemek yiyeceklermiş. Beni de davet ettiler. Oturduk bayağı, senin kulağını da çınlattık hatta. Teknik direktör Abdullah Avcı izliyormuş bizi onunla ilgili.
Hı hı.
Sohbet ettik. Başkan 17 yaşında bir kaleciden bahsetti bize. Trabzonspor'un kalecisinden. 17 yaşında daha dedi. İki kalecimiz sakatlandı dedi. Çok mutlu. Abdullah Avcı yemeğe geldi hemen masamıza. Bir anda başkan ayağa kalktı. Özel bir şey görüştüler. Neyse olayı şuraya bağlayacağım. Trabzonspor iyi gidiyor. Güzel bir şeye değindin. Teknik direktörler götürüyor şu an.
Evet.
Ama maalesef Fenerbahçe'de değil diyorsun.
Yani bunca sıkıntı varken, yani sakatlıklar, hep aynı şeyi söylemekten bıktık.
Trabzon'a geçelim arkadaşlar.
Koronavirüsün etkileri, bu kadar fikstürün sıkışık olması, 2-3 günde bir maç oynama. Burada artık ne oluyor biliyor musun? Eskiden oyuncunun kalitesi, kapasitesi işi ister istemez bir yere kadar götürüyordu. Ama şimdi artık araba kullanmaya benziyor bu. Herkesin ehliyeti var, doğru mu?
Evet.
Herkes aynı seviyede şoför mü? Değil.
Evet.
Yani herkes teknik direktörlük yaparım, ederim diyorlar. Ben kendi şahsım olarak 16-17 yıldan beri futbolun içindeyim. Ben Fenerbahçe'nin teknik direktörü olabilecek kapasite değilim. Herkes haddini bilecek. Anlatabildim mi? Bak çok önemli bir şey söylüyorum.
Güzel güzel, doğru doğru.
Hani herkes bana verseler ben onu yaparım, bunu yaparım demiyorum. Ama ben kendi mesleğimi icra ederken, konuşurken bildiğim tecrübemden faydalanarak bunları söylemek zorundayım.
Öyle bir iddian yok zaten Ozan Zeybek.
Gördüğümüzü söylüyoruz. Herkes, senin de görüşün farklı olabilir. Buradaki arkadaşların da görüşü farklı olabilir.
Tabii tabii.
Ama bunlara sadece dinleyelim, kendi analizimizi ondan sonra yaparız. Abdullah Avcı'yı niye şey yapıyoruz, övüyoruz? Ya yanlış bir tercih sezon başında, yanlış teknik adamla başladı. 7-8 hafta tökezledi. Ya acaba dedik ya bu takım ne oluyor? Bak bugünkü Başakşehir'in durumunu görüyorsun. Düşme hattında.
Çok kötü durumda ya, evet.
Geçen senenin şampiyonu düşme hattında. Abdullah Avcı geldi, işi değiştirdi. O zaman da söyledik. Bu mevsimde, bu havada Trabzonspor'a en çok yakışacak, en çok yararlı olacak teknik adam Abdullah Avcı dedik. Yanılmadığımızı gördük bugüne kadar olan. Evet.
Söyledin tabii tabii, yayında söyledin.
Ha, bu sezon içinde sonuna kadar bu işi götürür. Ha, kaybetmez mi? Mutlaka. Daha oynanacak çok haftalar var. Mutlaka onu da kaybedeceği şey olacak ama
Lider olma şansı var mı Trabzon'un? Bayağı kendinden emin Trabzon halkı.
aslında lider olmama şansı var mı desek daha doğru olur. Yani bu gidişatta bu hafta bir belirleyici olacak. Niçin? Bay geçen takım bu hafta Beşiktaş oynamıyor.
Trabzon Fener'i yenerse?
Trabzon Fener'i yenerse iş çok çok değişir ve daha hararetli olur, daha da güzel olur.
Çok değişir iş. Kartlar yeniden dağılır. Tabii. Maç Trabzon'da mı?
Maç Trabzon'da.
Yenebilir aslında.
Tabii tabii artık ligde herkes herkesi yenebilir.
Yenebilir.
Bak bu hafta ilginç bir maç daha var. İstanbul derbisi var. Derbi var bu hafta. Kasımpaşa ile Karagümrük oynuyor. Ben derbi var diye bir tane tweet attım. Herkes sen nerede yaşıyorsun dedi. Hayır. Derbinin anlamı
Ne alakası ama Kasımpaşa ile Karagümrük? Yani derbi.
İstanbul derbi yani. Derbi ne demek? Aynı şehrin takımlarının oynaması demek aslında yani.
Ama şimdi derbi Fener Beşiktaş, Galatasaray Beşiktaş, Trabzon Fener.
Ya tabii içinde biraz şey de yapmak lazım. O maçta da mesela hiç bunları konuşmuyoruz Anadolu takımlarını. Kasımpaşa Karagümrük maçında da ben Karagümrük'ün kazanmasını bekliyorum bu hafta. Bu hafta evet iyi gidiyor.
İyi gidiyor.
Mesela bir hesap görülecek bu hafta, biliyor musun? Sosyal medyada, gazetelerde, televizyonlarda bir şey geçiyor şu anda. Fatih Terim aynı sezonda aynı takıma, aynı teknik adama 3 kez yenilmez diye. Neden? Alanyaspor'la oynuyor. Ligin ilk yarısında yenilmiş.
Çok ters geliyor ya Galatasaray.
Kupada elenmiş. Bu maçta yenilmez diye herkes böyle bir söylem içinde.
Hırs yaptılar ama Galatasaray.
Özellikle Galatasaray muhabirlerinden duyuyorum bunu. Ben Galatasaray için çok önemli bir maç olduğunu düşünüyorum. Çok zor bir maç. Yani Galatasaray'ı favori gösteremiyorum bu hafta. Mesela geçen haftalarda söyledik, Galatasaray bu maçı rahat alır, kesin alır, şöyle böyle diyorduk. Bu ortada olan bir maç. Galatasaray'ın puan kaybetmesine, yenilmesi önemli değil. Berabere kalsa bile ben bu haftaki favorimi Fenerbahçe olarak belirledim. Fenerbahçe'nin Göztepe'yi yendikten sonra biraz daha modu değişir. Çünkü Beşiktaş da yok bu hafta. Bir puan tabii 3 puan önde olabilmek, 2 puan önde olabilmek lider takıma değişik bir hava katar.
Bay geçiyor değil mi?
<clears throat> Genç oyunculardan da bahsedelim.
Lütfen.
Trabzonspor'un kalecisinden bahsettin.
Bayıldım. 17 yaşında ya.
Anadolu Lisesi öğrencisi, liseler arası dünya şampiyonasında oynamış. Şu var. Hangi takımı tutarsanız tutun. Bu maç bittikten sonra insan evladıysan, biraz vicdanın varsa maçta kurtarış yaptı. Ben onlara tesadüf olabilir, daha hani iyi günündeymiş diyeyim, şanslı çocukmuş diyeyim de. Ama maç sonunda kendi arkadaşları, altyapıdan arkadaşlarıyla İstanbul'a getirmişler. Bak Trabzonspor çok güzel bir şey yapmış. O 18 yaş grubundan 2-3 tane oyuncuyu getirmiş.
O saha içinde sevinçlerini gördüm ya. Hangi takımı tutarsan tut, duygulandım Tahir. Çok önemli bir şey. Türk futbolunda hani bazen hep eleştirdiğimiz konularda ne var? Altyapılardan bahsediyoruz. Altyapılardan aslında son 3-5 yıla baktığımda ciddi anlamda dünya çapında oyuncular çıkarmaya başladık. Senin kalkıp bugün milli takımının stoperi daha 20 yaşına gelmemiş çocuk, doldurmamış çocuk Liverpool'da oynuyor. Anlatabildim mi?
Evet.
Yani böyle gençler gelmeye başladı. Özellikle kalecilerimiz. Bak bu 18 yaşındaki kaleci de burada bize olumlu olumsuz görüş bildirecek bir harekette bulunmadı veya öyle bir aksiyon olmadı maçta ama sadece bir topu kurtardı.
Evet.
Onu kurtarması bile ve o sahaya çıkıp oynayabilmek bile bir özgüven gerektiren olaydı. Bunu da yaşadığı için artık bir tane Türk futbolu yeni bir kaleciyi kazanacak diye düşünüyorum.
Evet. Son olarak Ozan Zeybek, 2 dakikamız kalmış. Bu haftayı özetledin. Bu haftadaki maçları özetledin. Trabzonspor'u, Beşiktaş'ı. Sergen Yalçın'ın geçen bir yazı okudum. Hani böyle yönetimle biraz ters gibi. Hani imza gelin konuşun benimle kardeşim. Bu işler böyle şeyle olmaz diyor.
Hı hı.
Anlaşır mı sizce Beşiktaş yönetimi Sergen Yalçın'la?
Bak dünkü maçtan
Bir sıkıntı var ama.
sonra bir televizyon kanalına bağlandım.
Evet.
Muhabir Trabzonspor Başkanı'na soruyor. Şampiyonluk için ne düşünüyorsunuz? Şampiyon olacak galiba bu takım. Dedim ki o bağlantıda televizyon yayınında
Doktor hazır olsun arkadaşlar.
lütfen dedim. Bakın Trabzonspor'un en büyük sermayesi ne biliyor musun? Abdullah Avcı getirmiş takımına demiş ki biz nasıl olsa bir gol atacağız, kazanacağız bu maçı. 1-0 da yeter bize. Önemli olan 3 puan. Sabırlı oynamayı öğretmiş. Bak oyuncularına sabırlı oynamayı öğretmiş.
Tabii doğru söylüyorsun.
Daha önce beğenmediğimiz, bu oyuncuları nereden buldunuz dediğimiz Trabzonspor'un kadrosu vardı. Yabancı oyuncular. İsim vermeye gerek yok burada. Sezon başındaki teknik adamla çalışırken bunları diyorduk ya, bu Abdullah Trabzonspor nasıl hata yapmış da bu oyuncular almış. Bak Abdullah Avcı'nın elinde bunların hepsi gümüşken altın oldu. Çok değer kazandılar. Sabırlı oynamayı öğretti. Trabzonspor sabırlı oynayarak kazanmayı öğrendi. Şimdi niye bunu anlattım? Tahir bana başka bir soru sordu. Lütfen Trabzon şehrinde, ben Trabzonspor'da kısa bir süre çalıştım. Trabzon şehrinde, Trabzonspor'un yapısında bilirim. Lütfen şampiyonluk cümlelerini kurmaya başlamayın. Çünkü Trabzon şehri o kadar ateşlidir ki bu konuda. Genç oyuncularınız var. Üzerinde psikolojik etki, olumsuz etki yaratabilir ve zarar görebilirler. Sen Sergen'i sordun, ben bak konuyu buraya getirdim. Niye? Bunu Trabzonspor Başkanı'na bu soru soruldu diye böyle bir konuyu açtım. Sergen konusunda da Sergen Hoca'ya soruyorlar. İşte sözleşmeyi uzatacak mısın? Başka bir platformda bir gün önce, iki gün önce başkana soruyorlar. Sergen Hoca ile sözleşmeyi uzatacak mısınız? Lütfen bu konuları medyanın önünde, basının önünde konuşmayın. Malzeme vermeyin. Çünkü her şey bak Trabzonspor'a ne dedik? Şampiyonluk yapma. Her şey rayında gidiyor. Kimse çomak sokmasın.
Ve güzel gidiyor Trabzonspor.
Evet bak başka şeyler çıkarmayın gündeme.
Sessiz sessiz geliyor. Evet tabii tabii.
Gündeme bravo. Gündemde başka şeyler olmasın.
Beşiktaş hep övüyoruz. Oynadığı futbolla da övüyoruz.
Hmm.
Yani taraflı tarafsız herkese zevk veren bir futbol var. Lütfen bu konuları çıkartıp işleyen, yürüyen tekere çomak sokmayın. Yani bunları medyanın önünde, toplumun önünde konuşmamak lazım. Şu takımlar, kulüpler, şahıslar zarar görebilir.
Hmm. Evet.
Sergen Hoca ile ilgili cevabım buydu.
Ozan Zeybek bu arada sosyal medyada, Instagram'dan Ozan Zeybek'i tabii çeşitli maçlarla ilgili güzel yorumlar yapıyor. Güzel skorları veriyor. Takipte edebilirsiniz. Ozan Zeybek, teşekkür ediyoruz. Bu akşam yine TV kanallarına çıkmaya devam.
Ben teşekkür ederim Tahir. Evet.
Fotomaç gazetesinin tespitleriyle karşımızda olan spor yazarı Ozan Zeybek'e teşekkür ediyoruz.